Emir Sultan Camisi'ne geldim şimdi. 1398 yılında yapılan bu cami bölgenin en eski camilerinden bir tanesidir. Edincik için de çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü burada cuma namazlarına hutbeye kılıçla çıkılır. Geldiğiniz zaman görürsünüz. Bir de burada önemli bir kısım Emir Sultan, Bursa'daki Emir Sultan'la buradaki Emir Sultan farklı kişilerdir. Yani o yüzden onu da karıştırmamak gerekir. Araştırırsanız zaten görürsünüz. Buradaki Emir Sultan o dönemin Akıncı Beylerinden, Osmanlı'daki manevi öncülerinden bir tanesi. Yani o kişidir. Edincik'te her zaman biliyorsunuz ki önemli bir yere sahiptir. Çünkü Edincik Rumeli'ye geçişteki adeta Osmanlı'nın bir üssüdür. O yüzden buradaki yani o dönemin şeyleri devletin aslında kadrolarını yetiştiren hem manevi hem de devlet adamlarıdır. O yüzden önemli bir yere sahiptir. Buraya geldiğiniz zaman zaten burayı görürsünüz. Burası yüksekte bir yer. Şöyle göstereyim. Ben çünkü buradaki <laughs> bütün bayırları çıkarak geldim. Biraz da yoruldum. Hemen karşısı deniz. Sağ tarafta şu binanın arka tarafındaki karşı tarafta Erdek. Burası Erdek'ten 15-20 dakika, çok yakın. İnsanlar burada sokakları gezmedikleri için çoğu şeyi kaçırıyorlar. Görmüyorlar. Edincik tarih açısından en azından bizim için çok önemli bir yere sahip. Sokakları güzel, evleri eski. Sadece biraz daha bakım istiyor, o kadar. Şimdi bu camiyi de şöyle dışarıdan da göstereyim. Şöyle. Çok güzel. Arka tarafında da hemen çeşmesi var. Emir Sultan Çeşmesi diye. Ben de burayı böyle en azından size göstermiş oldum. Şimdi aşağı ineceğim. Çarşıya doğru gidiyorum. Orada da çok güzel sokaklar var. Orayı da size gösterdikten sonra tekrar geri dönüp Erdek'e gideceğim. Benim için de iyi oldu buraya gelmek.